Evet, nesneleri yok etmeye de bir bakalım şöyle. Ayrıca nesne içindeki fonksiyonları, nesne içindeki değişkenleri dahi yok edebilirsiniz Python'la çalışma anında. Bunun için hatırlayacak olursanız del diye bir komut vardı. Onunla yapabiliyorsunuz. Ama şöyle bir durum da var. Örneğin elinizde bir değişken vardı. O değişkeni değiştirdiniz. Bu durumda da eskisi gidiyor, yerine yenisi geliyor. Orada bir del durumu gerçekleşiyor aslında. Şimdi buna da bakacağız. Ve tabii o del olunca Garbage collection mekanizması var. Otomatik olarak silinen bu nesneleri topluyor. Bunlar nerede vardı? .NET'te, Java'da bu mekanizma vardı. Burada da bu mekanizma kullanılıyor. Bir anlamda belleği daha efektif bir şekilde kullanmış oluyorsunuz. Şimdi nasıl silme yapacağız ona bakalım. Bunun için hatta şöyle bir şey var. Destructor var. Destructor'ımız neydi? Constructor nesnemiz ilk oluşurken Destructor'da son sözlerin alındığı metodumuzdu. Son isteklerimiz. Artık dünyadan ayrılıyor bu nesne. Son isteklerini orada söyleyebiliyor. Gelin biz de kendi dairemize bir destructor tanımlayalım. Son istekler orada sorulsun. Bunu kopyala yapıştır yapacağım. Bakalım olacak mı? Evet. Şu şekilde bakın, class'ın ismini çekiyorum. Şu class yok edildi diye bir ekrana yazı yazacak. Bunu direkt şöyle yapalım başta. Yok edelim. D 0 1'e bakın daire diyerek bir yaratma işleminde bulunuyoruz. Hatta şöyle yazalım. Print dünyaya geliyorum. Tabii hangi dünya olduğunu biliyorsunuz. Bu Python dünyasına geliyor. Burada da Python dünyasından ayrılıyor. Bakalım şimdi Python dünyasına gelecek mi? Buraya bir yarıçap gönderelim. Python dünyasına geldi. Fakat şöyle bir durum var. Şunu derlemedik tekrar. Evet. Dünyaya geliyorum.
İşte bu durumun oluşmasının sebebi şu. D01 dünyaya gelmişti. Tekrar yeni bir D01 dünyaya gelmeye kalkınca tabii ki bu dünyaya geliyorum dedi. Diğeri de dünyadan ayrıldı. Bir yandan ne oldu? Garbage Collector bunu yok etti. Şimdi burada şöyle bir durum var. Kernel'ı restart edeceğim. Restart edince tabii ki bu daire 01 artık yok. Ve tabii ki daire de yok. Daireyi tekrar çağırayım. Ve tekrar oluşturayım. Bakın dünyaya geliyorum dedi ama dünyadan ayrılmadı. Şimdi ben nasıl dünyadan gönderebilirim bunu? Bir, bu şekilde gönderebilirim. Daire yok edildi. Bakın del yapınca bu çalıştı. Tabii tekrar dünyaya gelsin. Bakın dünyaya geldi. Şimdi tekrar farklı bir daire olarak dünyaya gelsin. Tabii bu durumda bu eski adresteki gidecek. Diyeceksiniz hocam bunun adresi nedir ki? Adresi nasıl görüyorduk arkadaşlar? Print id D01. Bunun bir adresi var sonuçta. Bakın bu adreste yaşıyor. Siz del komutunu çağırdığınızda bu adresi aslında yok etmiş oluyorsunuz. Şimdi print D01 eşittir daire 5 deyince adres değişiyor. Eski adresi gör bakalım. Print acaba duruyor mu diye. Aynı adreste mi diye. Bakın arkadaşlar bu 96 ile bitiyor. Bu ise 24 ile bitiyor. Farklı adreste. Artık yepyeni bir D01 var. Ki buradan şunu anlıyoruz. Bu yok edildi arkadaşlar. Bu dünyaya geldi. Ama dediğim gibi isterseniz bunu manuel şekilde de yok edebilirsiniz. Del D01 diyerek yok ettiniz. Artık print D01 yazarsanız veya işte ID'sine bakmaya kalkarsanız tabii ki olmayacak. Böyle bir değişken yok. Evet, şöyle bir ders notlarımıza geri dönelim. Yok etme işlemini de yaptık. ID'lere de baktık arkadaşlar. Burada da bakmışız. Sizin de bunu denemenizi öneriyorum. Garbage Collector'ı da görmüş olduk. Üzerine yaratma yaptığımızda şu şekilde üzerine yaratma yaptığımızda bir tanesi dünyadan ayrılıyor. İşte bu Garbage Collector sayesinde oluyor arkadaşlar. Diğeri dünyaya geliyor. Evet. Destructor konusunu da bitirdik.